Şeklinde. Evet, kısaca baktığımızda yurt içine ve küresel piyasalarındaki gelişmeler bu şekildeydi. Şimdi yorumlarını almak için piyasa uzmanı İslam Memiş'e bağlanacağız. İslam Memiş merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Günaydınlar Çiğdem Hanım.
Teşekkür ederim. Öncelikle ABD tarafıyla başlayalım. Bütçe görüşmeleri konusu belki de küresel piyasalar hem de yurt içi piyasalar yönünden çok önemli bir gündem maddesi. Sen nasıl değerlendiriyorsun bu konuyu ve bu dünkü gelişmeden sonra 17 Ekim'de öne çıkan bir tarih, bu tarihten nasıl bir sonuç çıkmasını öngörüyorsun?
Şimdi piyasalar genelde bunu ilk başta çok tedirgin olmayan, çok da önemsemeyen bir pozisyon halinde getirdi Amerika'da yaşadığı borç tavanı krizine. Bu ilk önce piyasalarda özellikle 10 yıllık faizlerde 2.64'e kadar yükseldi. 0.84 puan yükseldi Amerikan 10 yıllıklar. Bu da ciddi bir kendileri için. Sabah saatlerinde kapanış başlama emri verdi kamu kurumlarına Beyaz Saray. Dolayısıyla bu oradaki çalışan, özellikle senatoda çalışan devlet memurları olsun, diğer kanatta çalışan kamu kuruluşlarındaki insanlar olsun, ücretsiz bir şekilde onlara izin verildi. Sadece mecburi hizmetler haricinde, zorunlular haricinde hizmet verilmeyecek oradaki vatandaşlara. Özellikle Pentagon çalışanları eve gitti ve bunların karşılığında ücretsiz bir şekilde çalışmak gibi bir durum söz konusu oldu. Bu ne anlama geliyor? Özellikle 1 Ekim'e kadar bu olay çözülemedi. 1976'dan beri Amerika'da özellikle bu borç tavanı krizinden dolayı 18 kez kepenk kapattı Amerika. Bu da ciddi bir sıkıntı haline geldi. Çünkü Amerikalılar özellikle bu saatten sonra verilerini açıklamayacak. Cumhuriyetçiler ve Demokratlar kendi aralarında Obama ile ilgili sağlık sektöründeki referandum konusunda anlaşamadılar. Bunun maliyeti özellikle Amerika için çok ciddi olacaktır. Bunun örneğini nereden biliyoruz? 1995 yılında bir kapama maliyeti geldi Amerika'dan. Bu da 1.9 milyar dolar civarında bir kapama zararı olmuş oldu. Bizim piyasalarda nasıl yansır ya da dünya piyasalarında bu nasıl yansır diye sorduğumuzda Amerika dolarından TL bazında düşüş olması ya da diğer gelişen ülkelere karşı dolar TL kurunun düşük olması bu ülkenin ekonomik anlamda sıkıntıya düşeceği ve düştüğü anlamına gelmektedir. Zaten parasal gevşemeyi başlatma ya da bitirme amaçlı yapılan söylemler, toplantıların arkasındaki gerçeğe bakıyoruz ki bunların hepsi birer balon. Çünkü siz bu parasal sıkılaştırmayı bitirme ya da başlatma programını yapmanız için ilk önce kendi ekonominizin sağlam olması gerekiyor. Böyle bir ekonomide onlar da maalesef görünmedi. Bugün bunun yansımalarını görüyoruz.
Dün özellikle bizim iç piyasalarda, Borsa İstanbul'da satışlar oldu. Bu satışlarda genelde 74.486 puanlara kadar düşüş oldu. Alt direncimiz 74.000 puandı Borsa İstanbul'da. Eğer buraları kırsaydı bu satışların devamında ilk önce 72.500, sonra 71.500 seviyesine kadar bir satış olması bekleniyordu. Ama bugün hem Avrupa'da hem Asya'da ülkelerin borsalarının artılı açılmasıyla bizim de iç piyasalara pozitif yansımış oldu. Şu an itibariyle mesela Borsa İstanbul cephesine baktığımız zaman 75.738 puanlardayız. 1.64 puanlık bir yükseliş var. Genel beklenti zaten 75.500 ve 77.000 direnci. Ben bu direnci bu hafta içi göreceğimize inanıyorum. Dolar TL kuru dün 0.2.032 seviyelerinden net bir başlangıç yapmıştı. Sonra kademeli olarak düşüş yaptı. Ne zaman ki Amerika'da borç tavanı ile ilgili kapatma emirleri geldi ya da sıkılaştırma ile ilgili memurların işten çıkarılması ile ilgili haberler geldi. Dünya piyasalarında, küresel piyasalarda dolar TL kurunda aşırı bir düşüş yaşandı. Bugün dolar TL kuru 2.005'lerde. Muhtemelen bugün borsanın yükselmesiyle birlikte 2 TL'nin aşağısına gelmemiz muhtemel görünüyor. Bu da teknik olarak ilk etapta 1.99, bunun aşağısında geleceğimiz noktada 1.9850. Diğer emtialarda baktığımız zaman altın dikkat çekmişti. Altın dün serbest piyasalarda 86.800 TL'ye kadar yükseliş göstermişti. Dolar TL kurunun aşırı değer kaybetmesiyle birlikte bugün altın cephesindeki düşüşler beraberinde 86.150 TL'ye kadar altın TL kurunu düşürmüş oldu. Ama Euro dolar paritesi kendini ön plana çıkarmış oldu. Dolar TL kurusunun düşmesiyle birlikte 1.3578 puanlardayız. Euro dolar paritesi yükseldikçe altın onsu da 1336'da muhtemelen 1350 seviyesine kadar gidecektir. Altında fazla bir düşüş beklenmiyor ama piyasalarda alıcılar genelde dolarda satıcılı, altında da alıcılı bir pozisyon sergiliyor Çiğdem Hanım.
Peki Eylül ayı iyisiyle kötüsüyle çok hareketli bir ay olmuştu. Hem siyasi belirsizlikler gerçekleşti hem ekonomik açıdan hem makroekonomik göstergeler yönünden çok hareketli bir aydı. Ekim ayı başladı. Yatırımcılar neye odaklanmalı?
Dediğiniz gibi Eylül ayı hakikaten piyasalar için tutarsız bir ay oldu. İki gün iyi olan piyasa 3 gün kötü oldu. 3 gün iyi olan 2 gün kötü oldu. Böyle tutarsız, kimin ne yaptığı belli olmayan bir piyasa oldu. Suriye gündeme geldi, FED gündeme geldi, bizim kendi cari açığımız gündeme geldi. Tekrar dolar TL kurundan dolayı böyle sıkıntılarla karşı karşıya kaldık.
Ve nihayetinde Eylül ayı bitti. Ekim nasıl geçer? Aynı Eylül gibi karışık, kimin ne yaptığı belli olmayan, herkese tutarsız bir piyasa olması bekleniyor. Çünkü Eylül'ün daha ilk gününde Amerika tarafından özellikle ekonomi cephesinden olumsuz sinyaller almaya başladık. Beyaz Saray diyor ki kamu kurum ve kuruluşlarına kapanış emri verdim. Bunlara ücretsiz bir şekilde izin verdim. Türkiye ile kıyasladığımız zaman Türkiye her zaman böyle ekonomik anlamda memurunu bir şekilde bir yere gönderse ücretli bir şekilde izin ayrılır ama Amerika'da böyle bir şey yaşanmadı. Bu ciddi bir sıkıntı. 17 Ekim var sizin belirttiğiniz gibi. 17 Ekim'e kadar böyle piyasaların dalgalı olacağı, neyin ne olduğu olmayan bir piyasayı mutlaka yaşayacağız. Ama bizim şöyle bir avantajımız var, şöyle bir şansımız var iç piyasalarda. Ayın 15'indeki bayram tatili, başka bir şansımız yok. Olumlu ya da olumsuz yaşanacak her şeyi biz bir noktada hafif atlatacağız. Burada vatandaşlar açısından güvenli liman olarak ne olabilir? Herkes pozisyonlarını alır ya da kapatır, bayram tatilinde öyle çıkar. Benim beklentim şudur ki dolar TL'deki düşüş fiyatları 17 Ekim'e kadar dalgalı olacaktır. Dolar yönündeki seyir çok, çok sağlıklı olmayacaktır. Çok sağlıklı olmasını beklemiyorum işin açıkçası. Bu tip olaylar, Amerika'daki sıkıntılar ya Euro dolar paritesine yarar değer kazancı anlamında ya da altın piyasalarına yarar. Bence altın tarafı biraz daha ağırlık basıyor yatırım amaçlı tarafından. Bayağı düşmüş olan bir altın TL kuru görüyoruz. Dolar TL çok da pozisyon olarak şey yapmaz, piyasaları tatmin etmez diye düşünüyorum Çiğdem Hanım.
Peki, çok teşekkür ederiz açıklamalarınız için İslam Memiş.
Ben de teşekkür ediyorum. Yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler. Evet, İslam Memiş, Eylül ayı gibi Ekim ayının da hem yurt içi hem küresel piyasalar için piyasaları yoğun bir veri takviminin beklediğini aktardı. Ben son olarak piyasaların bugün takip edeceği bazı verileri